Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar pizzacı oyunu var arkadaşlar. Pizzacı oyununu oynayacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Böyle videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi okuyalım. Ha. Arkadaşlar ben bu adamı sevmiyorum. Zaten bu bizim rakibimiz. Bununla birlikte yani sevmiyorum. Hep bize böyle kötü kötü sözler söylüyor. Bakalım ne demiş. Peynirli pizzalar iyi güzeldi. Benim gibi birinci ligde oynamak için istenmiş etlerde ustalama, ustalaşmalısın. İs- İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk, görelim bakalım. Evet. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuk, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak eşit dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum. Arkadaşlar buna çok zarar girmeye gerek yok. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Sucuk. Onu daha yeni yükledim ya. Tamam, bu sefer çok bile. Gönder fırına bir dakika. Başarım. Al şunu. Şunu da al. Görev. Ha tamam. Hı, geç bakalım. Burası. Arkadaşlar yetmiş bir T L otuz dokuz kuruşumuz var. Hadi bakalım. O sucuklar ona çok bile arkadaşlar. O yüzden az koydum ya. Keselim şöyle. Koy bakalım. Bakalım arkadaşlar ne diyecek. Vay be, bu gerçek bir pizza. Aa hayret. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Haha. Lan bir yürü git be, bak şuna hadi. Aha teyze. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Ne? Şey yani bir sucuk pizza lütfen. Altı dilime bölebilir misin? Peki peynirli sucuklar ve sos istiyorum. O zaman söylesene teyze. Teyze bak sana çok güzel bir şey yapacağım. Şu sosu alacağız arkadaş, abla, teyze. Yarısı sucuklu şöyle. Şöyle peynirli. Nasıl te teyze biraz fazla koyalım ya, yazık. Zaten ömrü az kalmış. Koy. Bak bu belki altı dilime böl dedi. Tamam abla. Tamam teyze, böleriz altı dilimimizi. Diğer acaba para verdim ki. Evet arkadaşlar geldim. İki dakika bir yere gittim ha. Abla şimdi sen altı dilim mi istiyorsun? iki, dört, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı. Biraz daha uğraşırsam bu pizzanın harika bir pizza olabileceğine inanıyorum. Sadece peynir üzerinde biraz daha çalış. Ha, yarısı sos yarısı peynirli yaptık ya. Demek ki o yüzden. Üzerine sos olan olmayan peynirli peynirli bir peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynir kenarına kadar geldiğinden emin ol. Tamam. Hamura peynir koy ve sos koyma, altı dilim lütfen. Ama işte sucuk istiyor musun? Peki peynirli istiyorum. Tamamdır.
Sadece e, sos istemiyor bu o zaman. Sucuk da istemiyor. Ama şimdi ben garanti alacağım şimdi şöyle iki tane koyacağım. Sucuk. Getir oğlum. Gel hadi pizza gel hadi. Aldık. Böl demiş miydi? Dur dakika bölme. Bölme sakın. Ne diyor? Hamur peyniri altı dilim lütfen. Tam altı dilime böleceğiz arkadaşlar. Böyle full peyniri nasıl yiyecek? Bari insan şey ister, sucuk ister. İş pizza pişirmekse kitabını yazmışsın. Oo abla. Teşekkürler abla. Tamam. on dört tane yemesini oldu arkadaşlar. Yani şu ne? Ah çocuk. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ben de düşünemiyorum. Altı dilim. Peki peynirli sucuklar ve sos istiyorum. Tamam. Abo çok koyduk. Tamamdır. Koyalım bakalım. Arkadaşlar P U B G videoları da gelecek bu arada. Kardeşimle de oynayabilirim. Keşke abone olun arkadaşlar size de. Al bakalım. Kol. Ama şu peyniri bir yerde toplanmış sanki. Eşit açtırırsan sanki hem de okuyamadım ki. Evet arkadaşlar. İlk günümüz bitti. Kullanılan malzemeden çok. Güzel. Hayır. Heh, tamam. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanı peynirin içinde ineklerin midesinin yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Ali Cantepe'nin Ali Cantepe'nin pi pizzeriyasında lan dur. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Oh. Ama hiç para vermiyor ki bize. Sadece gel bakalım abone mı? Aa ya yok. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerim. Yarı yarıya pizza yapmaya... Bekliyorum, ben senden daha büyük. İnsanlar kararsızdır. Çaylak ikiye bölünmüş. Kararlarını pizzaya yansımalarına izin vermesin. Yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım.
Acaba istediğini yapsak ne diyecek arkadaşlar? İstemeyeceğim. Normalde yap- yapmak istemiyorum ama istediğini bir yapalım bakalım. Yarı, yarı soslu, yarı peynirli dedi değil mi? Eğer var beğenmezsem bunu sosunu hiçbir istediğini yapmam. Sucuk istemedi herhalde. Yok istememiş. Oğlum bak eğer var ya sucuk yok dersen senin o bıyıklarını var ya keserim. Hadi ya, şu fırını kullanmak istiyorum. Böl dedim lan bu. Ya böleceğim abi ya. Şimdi bölmesek bölmeyeceğiz. Tamamdır. Beğenmezseniz bak senin o bıyıklarını yolarım bak adam. Bizi kıskanıyor arkadaşlar kesin ondan. Oh hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Haha evet fena pizza. Ne diyorsun sen ya? Neyse en azından adam akıllı. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza yapabilir alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza. Bir de yarım dedim arkadaşlar, şöyle yapacağım bak. Ortadan keseceğim. Yani ortadan bölüp yani ya nasıl olsa. Yani ortadan sol tarafı sos yapacağım ya. Peynirli sağ tarafı da peynirli yapacağım işte. Abla abla. Kabul edilebilir. Ama keşke üzerinde daha fazla peynirli olsaydı. Yeni işinde bol şans. Niye öyle kızıyor gibi bak. O on T L, yirmi T L çok güzel. Arkadaşlar yukarıya bakın, yüz yirmi beş T L'miz oldu. Başarımdan sonra elmasımızı alalım abi. on altı tane elmasımız çok güzel. Aa bu adam yeni geldi. Bizden de biraz et alabilir miyim? Et mi? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Sucuğun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuk pizza kulağa güzel geliyor. Peki peynirli sucuklar ve sos istiyorum. Bütün halde. Bir şey et mi? Et herhalde şu anda istemiyorum. Değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, aklıma değişik bir şey geldi. Tamam. Ay. Arkadaşlar hazır. Göreceğiz değil mi? Göreceğiz. Ama artık göstermiyor. Gördünüz mü?
Yeni bir pizzacı içi fena değil. Ama lütfen bir dahaki sefere daha fazla sucukla eklemeyi unutma. Ee, sonra benim şeyim kesiliyor, maaşım. Selam. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. He arkadaşlar, hem bana burada boş yapıyor, hem de şey diyor. Pizza kötü olmuş diyor, hem de kendisine peyniri kalmamış. Ben de bolca var ablam, gel sen bana boş ver, ona para verme. Peki peynirleri koy. Bak abi bak. Şu ortasını boş bırakacağım, ortasını peynirle dolduracağım arkadaşlar. Ve peynirli olan kısmına sadece sucuk koyacağım. Hı. Al abi bak, sana çok güzel bir pizza. Bana orada laf edeceğim de peynir bitmiş arkadaşlar. Aa, şimdi gösteriyor. Göstermeye gerek yok ya. Oğlum bu sucukta hiç beklemedik şeyler. Yine de teşekkürler. Yalan. Ha. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy yuvarlanmaz. Yuvarlanmasın. Sadece sucuk, peynir veya sosa gerek yok. Oğlum sen mal mısın abi? Neden sadece sucuk istiyor bu? İngilizce sen hamur ol hamur ye. Mal. Sos istemiyorum dedi arkadaşlar. Peynire veya sosa gerek yok. Altını kestim ama kesin. Ama bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Bir yürü git. Sossuz ve peynirsiz mi? Peynirli pizzaları severim. Ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısı dolduruyor. Hangi renk olduğunun önemi yok. Yarısı sucuk, yarısı peynirli olsun yeter. Yarısında peynir. Bu sefer harbi. Önce şöyle yapıyordum ya yarısını. Bu sefer şöyle yarı yapacağım. Aa yanlış yaptım ha. Aa dur şöyle yapayım. Olmadı mı? Şurada ne var? Haydi bakalım gel buraya pizza. Ha bak. Dört dilime kesiliyor ya. Kesme dersen çıkmayacak arkadaşlar o noktadan.
Kabul edilebilir. Ama keşke üzerinde daha fazla peynir olsa. Oğlum bak. Allah'ım. Bu kimdir? Lütfen çok açım. Belli zaten. Tipe bak. Ne diyorsun? Ana hayır mı bastım ben yoksa? Ne kadar dilenci zaten o bence. Büyük ihtimal dilencidir. Tipinden belli. Ya reklam bir git be. Lan yirmi T L. Bütün sesimi yapabilirim. Bir on dakika. Hiç param yok ama bana bir pizza. Hediye verecekmiş arkadaşlar bana. Para değil de hediye. Bak abi hediye verecek. Bak ben para veriyorum. Her paran yok. Neyse. Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Ana. Çiçek verdi. Her gün sulamayı ihmal etme. Sana tekrar uğrayacağım. Havada etli pizza kokusu var. Sosis almaya niyetlen ama. Sosis ve sucuk bilirsin ki var. Peki peynirli sucuklar, sosisler ve sos istiyorum. Allah Heh, koyalım. Gel buraya. Heh. Bütün malzemeler saçma sapan dağılmış, kabul edilir. Paramı niye aldın? Ha, kendi parasını aldı o, verdi ya. Gerizekalı. Ne haber? Evet. Peki peynirli sosisler ve sos istiyorum. Bu oyundakiler arkadaşlar mantıklı. Tabii ki sağlık problemleri var. Tamam, sucuk istemiyorum. Bir tane koyacağım, içimde kalır. Bir tanecik. Ama iki tane. Gel.
Arkadaşlar burada son kişi olsun. Ne da ya bu git ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yok param yok. Gidiyorum buradan görüşürüz. Lan ben- Çık, çık, çık. Evet. Evet arkadaşlar. E, oyun bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım e, izlerken beni keyif almışsınızdır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar P U B G videosu da gelebilir. Kardeşimle oyun oynarız veya kendim de oynayabilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.